Sevgili Olay nokta com nokta tr izleyenleri merhaba. Ee, Bursa'nın Rol Model Kadınları röportaj dizimizdeki bu haftaki konuğumuz Profesör Doktor Berrin Avcı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsınız diye başlayalım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Çok teşekkürler. Sizi ağırlıyor olmaktan e, büyük keyif ve onur duyuyoruz. Öyle başlayalım.
Ben de çok e, memnun oldum davetiniz için.
Çok sağ olun hocam. Klasiktir hocam, öyle başlayalım. Ee, şimdi akademik camia, sağlık camiası Bursa'da özellikle sizi tanıyor ama e, sizi tanımayanlar için kısaca e, sizden dinleyebilir miyiz sizi?
Tabii. Ee, Berrin Avcı, e, Uludağ Üniversitesi'nde e, Tıp Fakültesi'nde Histoloji ve Embriyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri e, orada e, bulunmaktayım. E, Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Yani Bursa'dan çok ayrılmadım. E, lise, üniversite Bursa'da. E, bir mecbur hizmete bir on dokuz aylık ayrılmış oldum Bursa'dan. Onun dışında hep e, Bursa'da devam ettim.
Hiç kopmadınız, ne güzel.
Kopmadım Bursa'dan.
<laughs>
Üniversiteyi Bursa'da bitirdikten sonra da bir on yıl kadar, dokuz on yıl kadar çalıştım dışarıda ve bu arada evlilik, çocuğum oldu, ilk oğlum oldu. Dolayısıyla doksan sekiz yılında üniversiteye başladım. O, o tarihten itibaren üniversitedeyim. Ee, aynı zamanda histoloji ve embriyoloji anabilim dalı öğretim üyeliği yanında e, Uludağ Üniversitesi yine Tıp Fakültesi'nin e, Tüp Bebek Merkezi'nin Üreme Yardımcı Tedavi Merkezi'nde laboratuvar sorumlusuyum. on iki yıldır da o iş görevi yapıyorum aynı zamanda. İki işi bir arada götürüyorum.
Harika. Hocam biz tabii biliyoruz sizin e, iki koltuğunuzda bir sürü karpuz var. Onlara ben geleceğim sırayla ama e, şimdi bölümünüz, hani bilmeyenler için isterseniz biraz açalım.
Tamam.
E, üreme ile ilgili, dolayısıyla tüp bebek konusu sizin uzmanlık alanınız.
Evet. Evet.
E, ve hani bu tüp bebek meselesi özellikle son zamanlarda bayağı bir popüler. Çünkü e, malum çiftler anne baba ol-, olma arzusundalar ve olamayanlar için sanki böyle son çare mi tüp bebek? Doğru mu düşünüyorum hocam? Siz de nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani son çare şöyle diyelim, e, tabii ki biz e, çocuk sahibi olmak isteyip doğal şartlarla e, bunu ger- e, sağlayamayan çiftlere hizmet veriyoruz. E, bu anlamda e, farklı sebeplerle olabilir. Yani hatta açıklayamadığımız, e, e, yani herhangi bir sebebi bağlı olmayan e, infertilite, yani kısırlık şikayeti olan çiftlerimiz de olabilir. Biz bunlara hizmet için bulunuyoruz e, imkanlar doğrultusunda ki teknoloji de artık gitgide ilerliyor. E, bu yelpaze gitgide daha da genişleyecek. Yani şu aşamada ciddi bir hasta grubuna bu anlamda tabii ki hizmet veriyoruz.
Hocam o zaman benim, e, sorumda da bahsettiğim o umut, e, kelimesi çok yersiz değil, değil mi? Bir umut var.
Evet, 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 aynen bu şekilde.
<laughs> Peki hocam, e, tabii teknoloji gelişiyor, siz de söylediniz. E, yeni gelişmelerle ilgili söyleyebileceğiniz bir şey var mı?
bu konuda?
Ee, şimdi yeni gelişmelerle ilgili ben tabii ki kendi alanımda söyleyebilirim.
Hı hı.
Ben e, laboratuvar kısmından, yani embriyoloji ve androloji kısmından sorumluyum. E, bu anlamda e, güncel çalışmalarda özellikle embriyonun kromozomal yapısına yönelik çalışmalar var. Yani embriyonun artık e, kromozomal yapısı genetik bir hastalık taşıyıp taşımadığını değerlendirerek biz sağlıklı embriyoyu seçip verebiliyoruz. Biyopsi alarak, embriyodan hücre alarak e, embriyoya zarar vermeden bu teknoloji artık bunu sağlıyor bize. E, embriyodan bir hücre örneği alıyoruz. Bunun genetik analizini yapıyoruz ve e, sağlıklı embriyonun onun sonucuna göre transferini anneye, rahmine yapabiliyoruz. E, aynı şekilde yine e, hasta e, çocuğu olan ailelerin doku uyumu değerlendirmeleri yapılarak e, ikinci çocuklarında sağlıklı bebeği elde ederek yine bunun kardeşine de e, tedavi amaçlı faydası olması da mümkün bu e, genetik analizler sonucunda. E, bunun dışında tabii ki yapılan e, örneğin yeni uygulamalar arasında sürekli görüntüleme yöntemleri dediğimiz biz embriyonun tüm gelişimini takip ederek hastaların çok fazla uzun süre tedavi sürecinde maruz kalmamaları için, daha erken süreçte gebe kalmaları için en sağlıklı, en potansiyeli yüksek embriyoyu seçebiliyoruz. Bunun dışında en güncel yapay zeka her alanda biliyorsunuz gündemde.
Hı hı.
Yapay zeka da yavaş yavaş, yani bu gelecek artık bu yönde,
Hı hı.
eminim çok büyük onun da bize ufuk açıcı faydaları olacaktır. Yani ufkumuzu açacak fayda şeyler, gelişmeler olacaktır diye düşünüyorum.
Ne güzel haberler verdiniz hocam. Ee, daha programın başında.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Tabii şimdi bir taraftan Uludağ Üniversitesi'nde bununla ilgili bir merkez de var ve siz kurucularındansınız diye biliyorum.
Evet, evet.
Ee, şimdi insanlar tabii bu konuda ne yapacaklarını çok bilemiyorlar en başlarda. Uludağ Üniversitesi'ne başvurabilirler değil mi bu konuda?
Tabii ki, tabii ki. Ee, biz e, rahmetli Profesör Doktor Mete Cengiz zamanında e, Tüp Bebek Merkezi kuruldu iki bin on yılında, iki bin on yılının sonunda ve ben e, şu an Koç Üniversitesi'nde olan Profesör Doktor Barış Ata ile birlikte e, bu kuruluş sürecini gerçekleştirdim. Yani klinik kısmından Barış Hoca sorumluydu, ben de laboratuvar kısmının kurulumundan sorumluydum. on iki yıldır devam ediyoruz ama Barış Hoca ayrıldı, Koç Üniversitesi'ne geçti. Şu an yine e, Uludağ Üniversitesi'nden Profesör Doktor Gürkan Uncu'yla ve yine Doçent Doktor Işıl Kasapoğlu ile birlikte çalışıyorum.
Harika.
E, güçlü bir ekibimiz var.
Evet.
E, sonuçta e, tabii ki üniversite kurumu, e, şimdi, e, onun getirdiği süre anlamında hastaların e, bir sıra oluşturuyoruz, hastaları hemen alamıyoruz.
Mutlaka.
Devlet kurumunun olumsuzlukları var maalesef ama e, gayet esasında iyi bir laboratuvarımız ve iyi bir klinik hizmetimiz var. E, tabii ki her zaman kapımız açık.
Kadro bir kere harika.
E, yani kargo, kadromuz iyi, evet.
<laughs> Evet. <laughs> Hocam, e, evet.
<laughs> Akademik bir kadromuz var yani. Sonuçta senelerini buna vermiş.
Sizin bu anlattıklarınızdan bir tarafta, e, kafamda şunu da oturtuyorum aslında. Gerçekten hani bu zaman zaman konuşuluyor. E, Türkiye'de tıp, sağlık sektörü hakikaten çok iyi. E, hani yurt dışı ile kıyaslanıyor zaman zaman. E, yurt dışında olumsuz böyle durumlar var falan.
Hı hı.
Galiba hakikaten biz bu konuda iyiyiz değil mi hocam? Artık hakkınızı teslim edelim.
Kesinlikle. Yok, kesinlikle e, tıp alanında, hizmet alanında da, tıp alanında da, e, yetişen personel anlamında da kesinlikle iyi yerdeyiz.
<laughs> Tabii hocam burada dediğim gibi sizin hakkınızı teslim edelim. Çünkü siz aynı zamanda öğretim, e, üyesisiniz, profesörsünüz. E, doktorları siz yetiştiriyorsunuz. E, hocam nasıl gençlerin hekimliğe bakış açısı nasıl? İ-, istekliler mi, şevkliler mi? Ne görüyorsunuz gençlerde?
E, yani sonuçta e, hedefleri o olduğu için e, bize geliyorlar ve e, küçümsenmeyecek bir e, performans göstererek bir puanla geliyorlar. Buna hedef gösteren çocuklar sonuçta bize gelenler. Türkiye'nin e, belli, başarılı bir e, öğrenci grubu, e, akademik başarısı yüksek öğrenci grubu geliyor. E, tabii ki şartlar doğrultusunda bu heyecanlarında törpülenmeler oluyordur. E, ama bizim, yani bizim en azından öğretim üyesi olarak temel hedef amacımız onların e, bu motivasyonu hemen hep e, daim tutmak. E, ben umutluyum. E, ben çok pırıl pırıl gençlerle çalışıyorum. Yani benim e, kendi anabilim dalımda e, yalnızca tıp kökenli değil, biyoloji kökenli, moleküler biyoloji, genetik kökenli yirminin üzerinde asistanım var. Her biri ayrı ayrı benim için çok büyük değer. Onların heyecanlı geleceğe yönelik umutlarını gördükçe zaten ben her zaman için umut var. Onların da hedefleri yüksek diye düşünüyorum.
Ne güzel hocam. Şimdi bu arada tabii hocam, e, sizde bütün aile, e, hemen hemen hekim, sağlıkçı değil mi?
Evet, evet,
Tıp tıp, e, alanında.
evet.
E, eşiniz öyle, e, çok değerli Remzi Bey.
Hı hı.
Çocuklar da öyle değil mi hocam? Biraz şimdi aile yaşantınıza girelim mi?
<laughs> Evet, evet. İki oğlumuz var. Büyük oğlum e, tıp doktoru. E, şu an ihtisas yapıyor e, Başakşehir Çamsakura'da göz ihtisası yapıyor. E, birinci yılını tamamladı. Küçük oğlum da biraz daha benim alanıma e, kaydı diyeyim. E, moleküler biyoloji ve genetik e, eğitimi alıyor e, Kültür Üniversitesi'nde. Üçüncü sınıfa geçti o da. E, o da benim alanımı seçti. O şekilde biz paylaştık eşimle, e, büyük oğlumuzla da eminim o da onun şeyini yapacak.
<laughs>
Yani
Şimdi hocam bir atasözü vardır ya, armut dibine düşer diye.
<laughs> evet.
Şimdi o öyle bir durum mu yoksa siz mi yönlendirdiniz çocukları, onlar mı seçti? Nasıl oldu hocam o gelişmeler?
Ee, Şöyle, büyük oğlumda biraz yönlendirdim diyebilirim. Eee, çünkü yani eşim de ben de, eee, karakteri ve ya-, e, yaklaşımları itibariyle çok, e, meraklı bir çocuktu. Çok araştırmacı, yönü çok güçlü bir çocuktu. Sorgulayıcı, e, ve, e, ben uygun, yani tıp mesleğine uygun olduğunu düşünüyordum. O şekilde onu en azından yönlendir, söylüyordum.
Yönlendirdiniz.
E, etkilediğini düşünüyorum onu. Ee, küçük oğlumuzda da, e, esasında onun da kendine göre, e, çok disiplinli, çok, e, prensipli bir çocuk. Tam laboratuvar insanı esasında. Bizim için önemlidir bu.
Hı hı.
Ee, ben onun da bu konuda mutlu olacağını, bu alanda mutlu olacağını düşündüğüm için onu da o şekilde açıkçası yönlendirdik kısmen, öyle diyeyim.
Öngörüleriniz de doğru çıktı bu anlamda, değil mi?
Evet ama kendi tabii ki tamam, sonuçta yine kendi tercihleri. Çünkü zor bir eğitim, tıp eğitimi de, moleküler biyoloji, genetik de ciddi, zor bir, ağır bir eğitim. Onların kendi tercihleriydi sonuç olarak. Biz yalnızca onlara düşüncelerimizi söyledik, onlar karar verdiler.
Hocam malum şimdi röportaj dizimizin adı Rol Model Kadınlar. Şimdi siz hem, e, bir akademisyen, e, hem akademik kariyerde artık en üst lige çıkmış bir profesör, hem de bir anne olarak, e, aslında önemli bir mesaj da veriyorsunuz şu an.
Hı, sağ olun.
Bunun üstüne biraz gitmek istiyorum. E, malum eğitim, e, Türkiye'de eğitimin şekli, sistemi hep tartışılıyor, hep değişiyor. Fakat burada galiba anne babalara da çok büyük görev düşüyor, değil mi?
Muhakkak.
Ee, yani işte çocuklarınızdan bahsettiniz, na-, onları nasıl yönlendirdiğinizi. Bu noktada bir şey daha söylemek ister misiniz hocam? Ne yapsınlar, e, veliler? Özellikle çocukları küçük yaşta olanlar, hani tam böyle, e, hamura şekil verme zamanında olanlara ne önerirsiniz? Ne yapsınlar hocam?
Valla e, kolay değil. <laughs> Veli bence veli olmak yani meslek hayatımızdan daha çok yoruyor anne baba olmak. E, gerçekten e, çocuk sahibi olmak çok büyük sorumluluk ve her bir çocuk aynı ailenin iki, far-, iki farklı çocuğu bambaşka. E, bilmiyorum, e, bence çocuklarının hayallerinin olmasına o fırsat vermek lazım. E, hani bu biz yönlendiriyoruz. Biraz tabii ki bizim çocuklarımız, şimdi ben kendi en azından e, çocukluğumdan bahsedecek olursam bizim ailelerimiz bizim gibi akademik olarak daha e, yani üst sınıfta değildi. E, sonuçta biz üniversite hayatına girdiğimiz anda bir adım öne çıkmıştık.
Hı hı.
E, şimdi bizim çocuklarımız ya da anne babası e, yüksek tahsilli olan çocukla ailelerin çocukları bu konuda e, biraz daha hani e, aile, anneye babaya yetişmek için daha çok mücadele etmek e, durumundalar.
Hmm. <chuckles>
E, tabii biz yol açma, onların ön, e, vizyonlarını genişletmek, e, kendi tecrübelerimizi paylaşmak, e, Ve her daim onların kararlarının destekçisi olmak bence önemli. Eee, ben, eee, yalnızca akademik hayatları boyunca değil, genel yetişmelerinde de yani, eee, her şeyi deneme yolunu tercih ettim. Her, eee, yani bu sporda da olur, eee, diğer aktivitede de olur. Onlara imkanları sunup onların tercihini kendilerinin oluşturmalarını sağlamaya çalıştım. Eee, hayallerinin olması önemli. Eee, daima yanlarında olduğumuzu hissettirmek önemli. En önemlisi sevgi zaten. Eee, bence bu olduktan sonra, bunu gerçekten hissettikten sonra çocuklar gerisi geliyor diye düşünüyorum.
Gerisi geliyor diyorsunuz. Tabii hocam sizinle ilgili, e, şunu söylemeden de geçmek istemiyorum. E, evet, siz tıp fakültesinde hocasınız, öğretim görevlisisiniz, profesör unvanıyla ama öğrencilik hayatınız da devam ediyor değil mi bir taraftan?
<laughs>
<laughs> Şimdi bu nasıl oluyor hocam? Bur-, burada biraz kafam karışık benim. <laughs>
Yani, eee, öğrenmenin sonu yok diye düşünüyorum. Eee, bilmiyorum, eee, ben seviyorum. Eee, yeni şeyler öğrenmeyi seviyorum. Yani ben, eee, çok küçük yaşta başlamadım tüp bebek. Eee, tamamıyla ben şöyle on iki yıldır tüp bebek camiasının içindeyim. Küçük bir yaşta başlamadım esasında. Eee, dolayısıyla tamamıyla yeni bir alan gibi, her ne kadar histoloji embriyolojinin içindeyse de, e, tü-, e, üremeye yardımcı tedavi uygulamaları farklı bir alan. Ben tamamen hocalıktan bir rutin hastayla bir araya geldiğim, e, bir alana kaydım. Ve bu beni, e, kesinlikle çok net şu, e, gençleştirdi diye, e, söyleyebilirim. E, çok beni, e, motive etti, yaşama bağlılığımı artırdı. E, ve, e, açıkçası bu yeni şey, yeni bir alana kaymak, yeni bir şeyler öğrenmek, e, çok güzel bir şey. Ve şu anda, e, tabii şu an, e, kendi yetiştirdiğim çocuklar artık hoca olma noktasında, tüp bebekte de öyle.
Evet.
E, dolayısıyla ben yavaş yavaş, e, sorumluluk, onların sorumluluk almasını sağlamaya çalışıyorum ve ben de yeni bir arayış içine <laughs> giriyorum. E, yani şimdi bir işletme alanında, özellikle sağlık kurumları işletmeleri alanında bir eğitim almak istedim. E, ona başladım. E, ikinci, ikinci sınıftayım.
Kaçıncı sınıftasınız hocam? <laughs> Hocam daha çok yenisiniz. <laughs>
<laughs> Çok yeniyim, çok. <laughs> Ama, e, o da çok keyifli, hiç bilmediğimiz bir alan. Yani biz tamamıyla işin tabii ki yani, e, akademisyen kısmı, laboratuvar, üreme, e, tüp bebek merkezinde laboratuvar kısmı, mutfak kısmındayız.
Evet.
İşletmeyle ilgili hiçbir, e, tecrübemiz yok.
Ha?
E, bu anlamda, e, bir şeyler, e, öğrenebilirim diye düşünüyorum.
Derslere ya öğrenci olarak giriyor musunuz? Giriyorsunuzdur değil mi hocam?
Tabii tabii. E,
Şimdi şu nasıl oluyor hocam? Şimdi bu tarafa geliyorsunuz. Ee, orada, e, en üst düzeyde öğretim üyesisiniz, öğrencileriniz, asistanlarınız var, ders veriyorsunuz. Sonra çantayı alıp sınıfa öğrenci <laughs> olarak giriyorsunuz. Ay, işin psikolojisi bile şey hocam, karışık. <laughs>
Ya esasında, e, ö-, e, her yaşta, e, yeni bir şey öğreniyoruz.
Sonuçta biz kendi alanımızda da kongreye gittiğimizde de sürekli birbirimizden, sürekli hocalar, yani onun heyecanı çok farklı bir şey. Bence hele hele bunun tadını alınca bence işte titrin yükselmesi değil, o heyecanın artması esasında öğrenmek, öğrenmenin sonu yok.
Şimdi hocam şu, şunu söylemeden edemeyeceğim. Şu geldi aklıma. Ben tabii bir magazin gazetecisiyim. Dolayısıyla yıllardır magazinin içinde bu durumla haşır neşirim ve tabii biz e, egosal durumlarla çok fazla karşılaşıyoruz. Yani sanat dünyasında bir ego durumu var. Şimdi size bakınca egolarınızı sıfırlamışsınız. Onu ben söylemiş olayım.
Evet.
Ee, ki öyle hakikaten. O zaman e, şöyle bir mesaj da vermiş oluyorsunuz hocam ister istemez. Gerçekten e, öğrenmenin, eğitimin yaşı yok bu durumda. Ya da bir e, statüsü de yok değil mi hocam? Yani bununla ilgili bir şeylere takılanlar varsa işte en iyi örnek sizsiniz o zaman.
Ki kesinlikle.
<laughs>
Ben e, bu konuda kendim öyleyim, çocuklarımı da aynı şekilde yönlendiriyorum, asistanlarımı aynı şekilde. E, öğrenmenin kesinlikle yaşı yok ve e, esasında e, bir amaç oluşturuyorsunuz yeni bir şey öğrendiğinizde. E, yeni bir amaç, yeni bir hedef oluşturuyorsunuz. Bu sizi dinamik tutuyor, hayata bağlıyor. E, olumsuzlukları bir kenara bırakıyorsunuz. E, o meşguliyet, o, o meşguliyet, o hedef sizi esasında e, daha hayat dinamik tutuyor, öyle diyelim.
Peki hocam e, şunu da merak etmiyor değilim. Hakikaten şurada bir çırpıda bir sürü şey anlattınız aslında.
Hı hı.
E, ben hani bizzat gözlemim şu ki zaten hekim olmak bile çok zor bir meslek. E, yani insanların dertleriyle uğraşıyor olmak, meslek, bu mesleği yapıyor olmak bile aslında insanı yıpratan bir şey. E, siz hem işte bir e, üniversitede birimin başındasınız, hem hocasınız, hem annesiniz, çocuklarla uğraşıyorsunuz, hem bir taraftan öğrenciliğe devam ediyorsunuz. Hocam yorulmuyor musunuz?
Ee, insanı bu meşguliyet, yani bu sizin saydığınız şeyler yormuyor esasında, öyle düşünüyorum ben. E, huzur önemli. E, kendinize barışıksanız, huzurluysanız, yani burada evdeki huzur, iş yerinizdeki huzur, kendi çalıştığınız e, mes- e, mesai arkadaşlarınızla birlikte uyumunuz, bunlar e, olduktan sonra ya da ben kendi adıma söyleyeyim, bunlar e, iyi olduktan sonra gerçekten e, diğer kısmı hiç yormuyor. Sağlıklı olduğumuz sürece e, o, onu hiç kaybetmiyorsunuz. O enerjiniz her daim oluyor. Yani ben çok o konuda hem aile yaşantım anlamında hem de çalıştığım ortamlar, hem histoloji anabilim dalındaki arkadaşlarım hem de e, tüp bebek merkezindeki ekibim, yani başından bugüne kadar on iki yıldır çok e, şanslıyım.
Hı hı.
E, o, o bana hiç olumsuz bir etki yaratmıyor.
Bir taraftan mesleğinizle ilgili, e, sosyal yapıların da içindesiniz hocam. Bir dernek var, değil mi?
Evet, evet.
Orada da, e, aktif rol alıyorsunuz diye biliyorum.
Evet, o da bende çok olumlu katkıları olan bir gelişmeydi. iki bin on altıdan beri Üreme e, e, Endokrinolojisi ve İnfertilite Derneği'nin yönetim kurulundayım. E, tabii ki aktif olarak e, burada e, hem, hem halk, hem kendi meslektaşlarımızı hem de halkı bilgilendirecek çok e, güzel faaliyetleri olan bir derneğimiz var. E, onun içinde olmak çok keyif verici. E, sonuçta yaptığımız şeyleri, e, bilimsel aktiviteleri hem de diğer e, uygulamalarımızı paylaşarak hem birbirimizle hem de halkla e, çok e, güzel şeylere imza atıyoruz tabii ki dernekle.
Peki hocam, e, şunu da sorayım. E, üniversiteden çıktığınızda, önlüğü çıkardığınızda, o bilim insanı kimliğinizi bir kenara koyduğunuzda, e, Berrin Hanım nasıl bir insan, neler yapar, neler yapmaktan keyif alır?
<laughs> Ona fırsat.
<laughs>
<laughs> Şimdi yorgunlukla.
Bir zaman bulsam diyorsunuz neler yapacağım.
<laughs> Ee, yok, e, çok e, şöyle diyeyim, e, esasında evinde huzur, tek bir cümle, evinde huzur bulan, evinde mutlu olan bir insanım.
<laughs>
Pandemi de bizi bunu daha çok esasında e, daha da e, buna yönlendirdi. E, hani şöyle çok gezmeyi seviyorum diyemeyeceğim. E, tabii ki zaten geziyoruz. Kendi e, kongrelerimiz, e, akademik faaliyetlerimiz nedeniyle çok o konuda aktifiz de e, evimi seviyorum, evde vakit geçirmeyi seviyorum. E, okumayı severim, e, müziği severim. E, yani enstrüman şu dönemde çalmıyorum ama e, hayatım boyunca birçok farklı enstrümanları denemişimdir. Hani şu an çok yoğun çalmıyorum ama hedeflerim var.
Öyle mi? Aa.
Kanun öğrenmek istiyorum e, en azından e, şey emeklilikten sonra <laughs> İnşallah.
Bunu sorayım hocam. Ne, neler vardı çaldığınız enstrümanlar arasında?
<laughs> Valla hepsini çaldım ama ben hiçbirinde tabii profesyonel değildim.
Gerçekten.
Yani yalnızca kendimce, kendi keyfim için gitar da çaldım, saz da çaldım.
Aa, ne güzel.
Ee, ya, ve çocuklarıma da bunu e, empoze etmeye çalıştım. Yani iki oğlum da iyi piyano çalar. Özellikle büyük oğlum bu konuda daha e, şey meraklı diyeyim, daha istekliydi. E, ikisinin de enstrüman tecrübesi oldu bu nedenle. Ben seviyorum. Resim seviyorum. Çizme yeteneğim çok yok ama e, onun artık birçok imkanlar var. Onunla ilgili vakit harcıyorum. Resime de vakit ayırıyorum. E, okumaya ağırlıklı veriyorum esasında. O daha çok okumayı seviyorum.
Ama sanatsal faaliyetler insanı iyileştiriyor değil mi hocam?
Yok, kesinlikle. E, yani e, keyif alıyorum ben.
yapıyorum.
Peki hocam, eee, çok teşekkür ediyorum ben konuğumuz olduğunuz için ama bitirmeden önce, eee, adetimdir, son sözü size bırakacağım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eee, özellikle, eee, rol model olarak karşımızdasınız.
Evet.
Eee, son sözde kadınlara bir mesaj vermenizi istesem neler söylersiniz?
Yaşlarını, konumlarını hiç düşünmeden hedefler bulsunlar kendilerine, yeni heyecanlar yaratsınlar. Kendilerinin istediklerinde yapamayacaklarını şeylerin, hiçbir şeyin olmadığını bence inansınlar. Kadınlar çok güçlü, kadınlarımız çok güçlü, çok üretken. Ben kendi hayatımdan örnekler de verdim. Birçok tamamıyla kendi alanım tabii ki içinde ama bambaşka bir alana ve çok küçük kırk yaşından sonra başladım. Ve on yıl, on iki yıldır bu, bu alanın içerisindeyim ve benim bütün yaşama bağlılığımı artırdı, enerjimi yükseltti ve şu an yine arayışlar içindeyim. Yani ben herkesin bu gençliğin, bu tabii bedenen tabii ki buna e, yapabileceğimiz çok fazla bir şey ama ruhen genç olmanın, e, yaşama bağlı olmanın e, anahtarının bu olduğunu düşünüyorum. Heyecanımızı yitirmememiz lazım.